Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte igdaş'ta fatura taksitlendirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Eğer igdaş'ta fatura taksitlendirmek istiyorsanız bunu tabii ki kredi kartıyla yapabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Tabii bu taksit süreleri ve taksit kampanyaları farklı zaman dilimleri içerisinde geçerli. Yani burada mesela tarih olarak bu tarih belirtilmiş fakat bu tarihler sürekli güncelleniyor. Yapmanız gereken aslında harcama taksitlendirme bölümüne gitmek. İgdaş faturanızı örnek veriyorum kredi kartıyla ödediniz. Ardından ödemiş olduğunuz kredi kartının banka uygulamasına ya da internet bankacılığının mobil bankacılık uygulamasına giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra buradan harcama taksitlendir bölümünü açıp harcamanızı taksitlendirebilirsiniz. Onun dışında tabi başka yapılacak işlem bulunmuyor. Ancak bu şekilde taksitlendirme imkanı, kredi kartının taksitlendirme imkanı igdaş'ta bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.